Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalı açtım ve başarılı olduğum konular var. Bu başarılı olduğum konuları sizlere yansıtmak istedim. Abone olup beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. İlk kuponumla hiç uzatmadan başlıyorum. İlk kuponum 100 misli banko olarak gördüğüm kupon. Leipzig Hertha Berlin maçı, Bochum Holstein Kiel maçı, Hoffenheim Köln maçı. Leipzig bugün Borussia Dortmund'un yenilmesiyle beraber daha çok ikincilik için oynayacağını düşünüp maç sonu 1 verdim. Ama geçen haftaki Mainz maçı gibi kolay geçmeyecek. Bochum Holstein Kiel maçı Almanya 2. Ligi daha çok gollü geçen bir lig oldu. Almanya 1. Ligine Bundesliga'ya göre. Ben iki takımın böyle çok denk olduğunu düşünüyorum. Sanırsam altlı üstlülerdi. Var olabileceğini düşünüyorum. Hoffenheim Köln maçı iki tane kazma diye adlandırabileceğimiz defansı olan takım, iki takım hücum hatları çok iyi. İki tane kötü defansı olan takımın maçında ben iki takımın da gol atabileceğini düşünüyorum ve var veriyorum. 100 misli yapabileceğim bu kupon 227 lira veriyor. Çok karı olmasa da benim banko kuponlarımdan biri. Bunu oynayacağım yarın. Artık bugün oldu. Sistem 2-3 kuponum ise 4 misli olacak. 75 lira veriyor. Çok yani büyük bir kazanç değil bu da. Bastığımız miktar da büyük değil. Leipzig maçının ben yine çok zorlu geçemeyeceğini zorlu geçeceğini düşünüyorum. Öyle geçen haftaki gibi 4-5-0 alacağını da sanmıyorum. 2-1'lik skor oynamayı tercih ettim bu kuponda. Umarım bu da gelir. Çok tercih edebileceğim bir şey değil ama sistem için ideal. Spartak Prag Viktoria Pilsen maçı. Sanırsam Çek Cumhuriyeti takımı bunlar ve o ligin en iyi iki takımı. Ben karşılıklı gol ve var ve 2.5 üst tercihim olacaktı. 2.5 üst tercih ettim. Çünkü 1.67 oran benim en sevdiğim orandır. Genellikle geliyor. Burada da 2.5 üst tercihimi kullandım. Hoffenheim Köln maçı da iki tane kazma takım dedim. Gol atabilip çok çabuk da gol yiyebilen takım. Ben bu maçta var ve 0 1-1 2-2 olabileceğini düşünüyorum. Sistem 2-3 kuponuma ekledim. Tercih edersiniz. Etmek isterseniz oynayabilirsiniz. 20 misli ideal kuponumu da banko gibi sadece Schalke maçı biraz daha riskli tayfaya giriyor. Leipzig maçını ben yine kolay geçemeyeceğini söylemiştim.
Gol yiyebileceğini düşünüyorum. Hertha Berlin çünkü 2'de 2 yaptı. Gol atabileceğini düşünüyorum. 1.55'ten var verdim. Schalke Düsseldorf maçı. Düsseldorf çok favori gözükse de, oran olarak değilse de takım olarak favori gözüküyor. Schalke çok kötü gidiyor. Ama Schalke hiçbir zaman karşınıza almayın. Bu kötü gidişle Schalke'nin son vereceğini düşünüyorum. Hoffenheim Köln maçında da zaten bir kuponda var. Bir kuponda 0. Bu kuponda da 2.5 üst vererek 20 misliye 102 lira tercihim var. Umarım.